Selamlar arkadaşlar. Bugün 21 Mart Perşembe günü maçlarıyla karşınızdayım. İlk maçla başlayacak olursak Galler Finlandiya. Galler oynadığı son 6 maçta 3 galibiyet 3 beraberlik aldı. Kolay kolay kaybetmiyorlar. Ben bu maçın ortada geçeceğini düşünüyorum. 2-3 gol bence gelecektir bu maçta 1.84 orandan. Galler kazansa bile 2-0, 2-1 gibi kazanacaktır. Finlandiya da defans ağırlıklı oynayacaktır. Diğer maç Bosna Hersek Ukrayna. Ben Ukrayna'nın oynadığı futbolu da beğeniyorum. Oyuncularını da beğeniyorum. Birçok oyuncusu Avrupa'da oynuyor. Önemli takımlarda oynuyor. 2.14 oranını da beğendiğim için deplasman 1.5 üst diyeceğim bu maça. İsrail, İzlanda. İsrail'in de enteresan bir kadrosu var. İyi oyuncuları var. İzlanda'nın pek bir şansı olduğunu düşünmüyorum bugün. İzlanda'da eski yıllara göre kadro kalitesi olarak biraz düştü. Maç sonucu birin geleceğini düşünüyorum. Son maç Yunanistan Kazakistan. Yunanistan galibiyeti alınır 1.21'den ama çok düşük. Onun dışında bir şey önereceksem burada 2-3 gol olur. 1.77'den 2-3 gol öneririm. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.